Pasif gelir nedir? Pasif gelir ya da yan gelir olarak bilinen birçok iş fikri aracılığıyla neredeyse çok az emek ve sermaye harcayarak düzenli bir para akışı elde edebilirsiniz. Dünya genelinde son dönemde adını en çok duyduğunuz konulardan biri de muhtemelen pasif gelirdir. Pasif gelir kaynakları genellikle ek iş fikirleri ile karıştırılıyor. Aslında pasif gelir ek işler ile bağlantılı ancak ek işlerde olduktan biraz farklı olarak, sıfır veya çok az uğraş ile düzenli gelir getiren işlere adı veriliyor. Yani part-time bir işte çalışmak ek iştir ancak bir konutu satın alıp kiraya vererek pasif gelir elde edersiniz. Pasif gelir kaynakları son yıllarda daha özgür ve rahat bir hayat elde etmek için yoğun olarak kullanılıyor. Pasif gelir kaynakları sayesinde insanlar uzun mesai saatlerinden kurtuluyor ve bu sayede kendileri ve sevdikleri için daha fazla vakit ayırabiliyor. Üstelik pasif gelir kaynakları ile kısa sürede büyüme potansiyeliniz de bulunmaktadır.